Elysoon geldi. Tek gelen de Elysoon. Gelenleri söylüyorum. Elysoon geldi. Baoz geldi.
Abi ben Holo'ya <chuckles> provokatörüm. Holo'ya provoke etmek istemiştim sadece. Çünkü o ben sendeyim, ben sendeyim dedi. Polis olduğunu anladım onun. Ne olur tutma beni diye yalvardım.
Provokatör ölünce çıkmıyor.
Çıkmadı işte. Veremedi. Ya verdi, provoke ettim de çıkmadı.
Sen geldin oraya, sen geldin.
Tamam.
Ya tamam gittim de provoke ettim çıkmadı işte hani şey yapmadım.
Şimdi
Evet Tunikom.
ya ben şunu söyleyeceğim. Şimdi İbrahim senin polis olma ihtimalini düşünüyorum da. Şimdi senin gerçekten masum polis olma ihtimalinde bir tane de hain olmuş oluyor.
İlk tur Bauz tutmuş demek ki. Bauz ilk tur tutulduğunu söyledi.
Aynen. Burada da provokeye gittim dedi ama yani gözcü gördü.
Bak beni gördü Burak, yine gördü. Ben polis olarak tuttuğumu söyledim.
Aynen.
Ben rütbeli polisim.
Hı hı.
Endorfin de polis çalmış zaten. Holo tutuyormuş Bauz'u.
Bir dakika, bir dakika.
Ben tuttuğum için
Aynen.
Bir dakika, bir dakika.
Bauz çıkmış bu tur evden. Evet Bauz.
Aynen.
İbrahim bence sana asmalıyız ya.
Abi iki kilde de İbrahim var. Oy vermemeniz çok
Abi iki kill'de de ben yokum.
Abi İbrahim'i asın çünkü.
Bauz, Bauz.
hatalı ya.
Aynen. Sana.
<laughs> İşte budur be.
Gulf Stream'e de <laughs> tutmak için mi geldin?
Evet.
Ya İbrahim ya.
4 kill'in 3'ünde İbrahim'i gördüm. Bu el oy vermezseniz İbrahim'e evden çıkmayacağım artık.
Abi bak. Şimdi şöyle bence diğer infoları da konuşalım diğer haini bulma açısından. Yani ben burada yine İbrahim masum olması senaryosunu göz önünde bulundurmayı istiyorum.
Bir güleyim dur azıcık.
Çünkü ya başka infolar da konuşalım abi. Mesela bir kill çıktı bu tur.
Abi ben size söylüyorum o zaman.
Evet. Endorfin polis olduğunu demişti. Kimi tuttun Endorfin?
Elysoon ve Tunikom dikkat edin. Baoz da şüpheli.
Abi oyun bitmeden
Endorfin kimi tutmuştu bu gece?
<laughs>
Ben konuşacağım. Bir Elysoon net hain. Bu çok belli yani.
Mi?
Evet.
Şimdi yani iki gerçi.
Oy vermeyin bana. Bana oy vermeyin. Bak yine hainler verdi bana, çıldıracağım.
Aynen oy vermeyin.
Ya bence Bauz'un bak şimdi bir kere ispiyoncu gittiğinde gözcünün görme ihtimali yok.
Ya ben
Şimdi Burak öldüğü için biz bunu netleştirebiliriz. Çünkü bug'dan dolayı eğer ispiyoncuysa da provokatörse de Endorfin'e gittiğinde veya işte Holo'ya gittiğinde artık kime gittiğini hatırlamıyorum. Bir şekilde göremez.
Ya
Görme şansı yok abi. O yüzden bir kere burada bir yalan var.
Evet biliyorum.
Oy. Ya burada Tunikom'un seri katil çıkması lazım. Bu oyun hakkımızdı bu arada.
Yine
Bence ben
Bir gram da hak etmediniz bu arada ya.
benim takım arkadaşım
şimdi <laughs>
Köyün.
bu arada oyun benim hakkımda abi.
Ben buradan bir dakika.
Oyun benim hakkımda.
Hayır.
Net benim hakkımda.
Oyun benim ama abi oyun bir şey söyleyeyim mi?
İki kişi geldi öldürdü beni. Abi ikinci turda hayır ikinci turda sizin hain olduğunuz net belliydi abi.
Net benim hakkımdı.
Ben anladım. Muhammed de işte ben gözlü claim atınca doğru dedi ya. Ben oradan yürüdüm. Sizin de beni anlamanız lazımdı.
ya
Burada biz domine ettik aslında hainlerle maviler.
Evet. Tunikom ben anladım Tunikom mavi olduğunu.
Ben
Ben dedim ki seri katil hani Tunikom. Çünkü bir tane de kill çıktı.
abi
Ben çok şaşırdım bombacı çıkınca. Tunikom kimde bomban vardı?
aynen sen ben de.
Ben onu soracağım.
Abi bu arada bak bir seri katil iki hainde de bombam vardı biliyor musun? Siz iki masum kesseydiniz diğer tur bir şey yapacaktım yani.
Hadi be.
gözcüyü tutturdu Tunikom. İbrahim'e gidiyorum, iki tane polis çıkıyor. Bir tanesi farklı bir rol olsa adamı astıracağım. Tunikom'a gidiyorum, gözcüyle bombacı çıkıyor, gözcüyüm diyor.
Aynen aynen.